Herkese merhaba. Taktik videosuyla karşınızdayım. Bu taktik istendiği için çekiyorum. Önce bir fikstürümüze bakalım neler yapmışız. Şimdi çok harika bir başlangıç yapmıştık. Böyle çok bol gol attırıyor. Şöyle biraz sıkıntılar oluyor denk ve biraz güçlü takımlara karşı. Kadro kalitesinden kaynaklı. yedi sıfırlar, altı, altı goller, yedi goller, beş goller, dört, altı. Bu aralıklarda oluyor. Son zamanlarda biraz tökezledik yorgunluktan kaynaklı. Oyuncularımız hep sakatlanmıştı. <clears throat> Şöyle ligi göstereyim. seksen altı puan topladık. Artı elli sekiz averajımız var. doksan sekiz gol atmışız. Başladığımız ortalamayla devam etseydik Fenerbahçe'nin yüz üç gollük rekorunu da kırıyorduk. Ee, kupayı aldık galiba. Kupada evet galiba bu turdan sonra altı üç ilk tur, dört sıfır, üç bir, üç iki, sıfır sıfır, üç sıfır. Kupada hep handikap yapmışız. Taktiklere geçelim. Sistemimiz üç iki üç iki. İki tane dışarıdaki stoperimiz pasör stoper oynayacak. Ortada bir tane standart stoperimiz olacak. Kalecimiz kaleci. Bir tane merkez orta saha kullanıyoruz. Bir tane iki yönlü orta saha. Kanatlarımız kanat forvet. Ofansif orta sahamız gizli forvet olacak. Forvetlerimizden biri fırsatçı golcü. Diğeri ise hedef forvet. Oyun şekli yüklen, genişlik daralan, tempo yavaş. Tempo hızlı pardon, yavaş değil. Çok hızlı hatta. Yaratıcılıkta dengeli olacak. Savunma çizgisi yüksek, pres her yerde, top hamle sert, offside taktiği evet, zaman geçirme hayır. Üçüncü bölge beklerileri, bek yok da siz beklerileri deyin. Şut at, ara toplar. Paslaşma tarzı karışık, pas odağı her iki kanat, kaleci topu oyuna sokmak kısa olacak. Duran topların hep aynı taktiği kullanıyorum zaten. Duran topları göstermeye pek fazla gerek yok. Biraz oyuncu istatistiklerine bakalım isterseniz.
Stoperlerimiz pff, gol asist yok. Bir tane asisti var. Gol asist yok. Orta saha oyuncularımız bu devre arasında geldi ama dört asisti var. Merkez orta sahamızın. İki yönlü orta sahamız altı gol dokuz asistle oynuyor. Ferdi vardı, o çok daha iyi oynamıştı ama. Kanat forvetlerimizden biri beş gol on dört asist. Sol tarafı genelde değiştirdim. dört gol sekiz asist. Ofansif orta sahamız on dokuz gol on yedi asist. Bruno Fernandes'e dönüştürdüm İrfan Can'ı. Forvetlerimizden biri yirmi sekiz gol on dört asist. Diğeri otuz dört gol dokuz asist. Şöyle oynattığım oyunculardan Crespo var. iki gol altı asist. İsmail'i oynattım zaman zaman ve mükemmel gelişti. iki gol dört asist. Rossi oynattık biraz. on asistle oynamış. Kısmen Mert Hakan'ı oynattık. Sakat da bir, büyük bir bölümde. üç gol altı asist yapmış. Yarısında sakat olduğu ligin. Birazcık Ali Özkü oynattık. üç gol üç asist yapmış o da. Serdar Dursun'umuz yirmi iki gol dört asist yapmış. Çoğunluğu duran top. Joshua King'den de verim aldık. otuz beş golde altı gol bir, otuz beş maçta altı gol bir asist. Buralarda kimlerimiz var? Valencia'mız var. <clears throat> Çok fazla oynatmadık ama o bile altı gol bir asist yapmış. Lincoln altı gol on dört asist. Ve çoğunluğu yedek. Arao'yu çok kullanmadık. Osayi Samuel kanata, kanat forvete evirdikten sonra ondan da verim aldık kısmen. Bek kullanmadık. Şöyle Arda Güler'imiz ne yapmış bizim? dokuz gol üç asist yapmış Erzurumspor'da. Taktiğimiz buydu arkadaşlar. Böyle taktik videolarının gelmesini, daha çok gelmesini istiyorsanız beğenip kanalıma abone olursanız ve istediğiniz taktikleri ya da kariyer videolarının yorumlarda belirtebilirsiniz. Çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.